Şimdi şöyle yapalım. Fırçamızı şöyle suyumuz var, yıkayalım. Silelim güzelce. Şu boyayı da alalım. Ve neyle devam edelim? Pembeyle. <clears throat> Bakalım. Seni alayım pembe. Ya bu boyalar çok tatlı ya. Hani çok seviyorum ben bu boyaları. Neredeyse aşk yaşayacağım diyeceksin ama gerçekten de öyle yani. Hani bunu kimse anlamasa da yani hatta yani yapmamam için elinden geleni yapanlar da olsa ben bununla yaptığım şeyle o kadar mutluyum, o kadar mutluyum ki yani önümü kesenin önünü keserim <laughs> dermişim. O kadar da büyük konuşmayayım da. Beni bundan ayırmayın ya. Hani ben bunu yapmaktan ayrılmak istemiyorum. Hani ben bundan hiçbir zaman bunu yapmaktan, yaptığım şeyleri sergilemekten ayrılmak istemiyorum yani hani. İnsan sevdiğini üç kuruş için bırakır mı? Bırakmazsın. Ben de bırakmıyorum. <laughs> Ne yapalım? Kendi kendimize böyle eğleniyoruz işte. Bunu yapabilmek de marifet bence. Bence herkes yapamaz. Boyamayı demiyorum ama kendi kendine eğlenmeyi diyorum. Yoksa atomu parçalamıyorum sonuçta. Alt tarafı bunu boyuyorum.
Yani şu yaka kısımlarını falan çok dikkatli boyamam gerekiyor. Hani içeriye taşmasın diye. Yine de dediğim gibi hani taşsa bile zaten ben buna 2-3 kat vuracağım için yani her katta düzeltme şansım oluyor. Ama yine de hani ben kaçırmamaya dikkat ediyorum ki çok fazla bozulmasın ya. Hani ne kadar da düzeltsem orada ufak bir şey kalıyor. Hani lekemsi bir şey kalıyor. Yani ben o görüntüyü kesinlikle istemiyorum. Hani çünkü ben bir şeye emek veriyorum, bir şey yapmak istiyorum, bir şeye çaba sarf ediyorum. Bunun için de hani bunu yaparken acelem yok. Peşimden atlı kovalamıyor. Hani o yüzden yani yavaş yavaş, sakin sakin hani keyfini çıkara çıkara yapıyorum diyelim. Yani gerçekten bu hayatta çok şanslı olmayabilirim bazı konularda. Yani hatta hiç şanslı olmayabilirim. Ama ben bunlara başladığımdan beri hani kendimi hiç olmadığım kadar iyi hissediyorum. Hiç olmadığım kadar mutlu hissediyorum. Yani insan işini bence severek yapmalı. Hele o işten bir de para kazanıyorsa, o değmeyin keyfine. Biz henüz o kısma çok geçemedik. Çünkü satış için vesaire internet siteleri, bunların hani çoğuna tabii ki yükledim. Ama çoğu da vergi levhası istiyor. Allah nasip ederse onun için de uğraşacağım. Hani ileri doğru belki bir atölyem olur. Çok istiyorum hani böyle güzel bir atölyem olsun. İçini istediğim gibi yapayım. Çocuklarım yanımda olsun. Şimdi çalışmaya kalksanız Çocukları bakıcıya bırakacaksın. Asgari ücret çocukları bakıcıya bıraksan zaten senden o kadar para isteyecek. Böyle bir hani ha çalışmışsın ha çalışmamışsın, o yüzden hani çok bir anlamı olmayacak. En azından hani atölyemde olsa, şu anda evimin balkonunda ben bunları yapıyorum. Evimin mutfağında betonumu, mumumu döküyorum. Bir atölyem olsa daha rahat, daha güzel olur. Vergi levham olur en azından. Hani Trendyol vesaire giriş yaparım. Sevdiğim işten para kazanmaya da başlarım. O kadar çok saçma konuştum ki. Yani büyük bir ihtimalle ben bu videoyu yayınlamam. Yayınlarsam da zaten <laughs> müzik koyarım diye düşünüyorum. Çünkü ben konuşmayı normalde hiç sevmeyen bir insanım. Benim kelime dağarcığım çok azdır. Yani insanlarla hani çok fazla muhatap olmadım bu zamana kadar. Hep evdeydim, hep evdeydim. Hani çocuklar küçüktü, onlarla birlikte çıkamadım. Bir de peş peşe büyüdüler. Hani çok her şeyde bana bakıyordu. Yanımda hani kimse olmadı genelde. Her şey bana baktığı için yani bir ara konuşmayı unutup artık <laughs> aynalarla konuşmaya başlamıştım. Yani o dereceye gelmiştim. Aslında şu anda da pek farkı yok ya. Hani konuşuyorum ama. <laughs> Neyse şunu bitireyim. Şu sırtına daha da koyayım da şey olmasın. En azından ziyan olmasın boyam. Bunlara ikinci katı attığınız zaman yani o kadar güzel oluyor ki şeker gibi olacaklar ya. Yani insan kendi yaptığı işi övermiş ya. Ben de çok abarttım sanki biraz. Ama olsun, yapacak bir şey yok. <laughs> Seviyorum, ne yapayım. Şimdi bakalım. Şöyle de sürelim.
Evet, pembemiz de bitti. Tabii ilk katları bitti. Ben bunlara daha sonra ikinci katlarını da vuracağım. Şimdi ne yapıyoruz? Sıra geldi sarıya. Bu arada ben bunları hem balkonda hem konuşup hem yapıyorum ya. Deli diyecekler bana. Olsun. Desinler. Çünkü herkes bir şeyler